Arkadaşlar Furkan Bıçaklı kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaç, kaç gündür video gelmiyor. Ee, arkadaşlar kaç gündür video gelmiyor. Şey, bunu şuraları düzeltmiştim arkadaşlar ben. <laughs> Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şunları koyayım. Heh, tamamdır. Ar arkadaş arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şey ee, bakın şey şurasını düzelttim. <laughs> Bakın şöyle kolaylıkla çıkmamızı <laughs> şey sağladım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şuralara çakıl taşları koydum. Ş şuralara çakıl, çakıl taşları koydum. Arka, arkadaşlar arkadaşlar öbür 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 bölüme e, e, ne, ne yapacağımı siz söylersiniz arkadaşlar öbür bölüme. Ama Game Mode'da mı Survivor'da mı siz söylerseniz ben, ben de ona göre yaparım arkadaşlar. Hmm, e, bugün ne yapacağız? Bilmiyorum. Arkadaşlar bun, bunları bir toplayalım da. Ne yapacağımızı bakarız. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Bir zombileri açalım. Allah yanlış yanlış çektim, Allah kahretsin. <laughs> Tö, tö, bu ne diyor? Evet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. <laughs> Salak. A arkadaşlar bir de hani hani bir şuraya <laughs> şey zombi spamları gibi bir şey yapmıştık ya. <laughs> Bakın zombi zombi doğmuş. Arkadaşlar va vallahi ben koymadım bu zombi, kendisi çıkmış. Aha. Allahu Akbar. Oo. Arkadaşlar şimdi, şimdi bunu yine yerine koyalım. Ba bakalım ba bakalım daha neler çıkacak. Çok merak ettim. Creeper çıkabilir her an. Her an. Şok şok şok. Her an Creeper çıkabilir. Bundan ne sesler geliyor? Hiçbir şey.
Yavaşça bakalım. Bakayım, bir bok yok burada. Tamam. Şimdi. Ha, ha, bir dakika. Bakayım. Bunda. Hmm, protection. Bir dakika. Şimdi. Bunlar daha güçlü lan. Ben bunları giyerim. Ama bakayım kalkanına. üç, dört, beş. beş buçuk. Bunlar. Oha. Yedi buçuk. Galiba. Aynen yedi buçuk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şey düzelttim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu üst katı düzelttim. Ama bakın yalanım yok. Game, Game Mode'da düzelttim arkadaşlar hepsini. Şurasını zaten Game Mode'da yapmıştım. Survivor'da yapamam. E, Survivor, Survivor'da yaparım da arkadaşlar uzun sürer. Ee, başka ne yaptım arkadaşlar? Sa- sa- sandıkları düzenledim. Bir dakika. Bakın. Bakın arkadaşlar şuralara giysi tamam. Bakın. Bak. Buraya gereksizler. Bak, bakın buraya yemekler. Tamamdır. Bir dakika lan, şu ekmekleri de alayım da artık. <laughs> Arkadaşlar bakın şunları, şunları bir ısıtalım. Sonra gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Yok lan. E buraya koyuluyor. Niye boşver. <laughs> Olmuş lan. Ben de bakayım yukarıda neler ne var ne yok. Hey neler dönüyor? Hey millet. Hey köylü. Köylü. Yok yok köylüler ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar bugün ne yapayım ya? Arkadaşlar canım çok sıkılıyor. Bu ne? Ha, keşke saman alsaydım. Bir dakika. Kolay, kolay var birader. Bakın şuraya geliyoruz, tamam mı? Şunların hepsini kırıyoruz. <laughs> Çok kolay var. Tarlamız var. Köylerden çaldığımız tarla. Ha bu ne? Ha bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Ha bak bu çok donuyor ya. Tövbe estağfurullah. Heh. Ha, adamsın. Böyle dur. Sakın bozma yüzünü. <laughs> Sak sakın bozma işini. Dostum. Dostum. Ha, biz unuttuk lan bunları ekmeği. Vay, sizi içeride çiftleştireceğim. Al sana yemek, al sana yemek. Öpüşün, öpüşün. Ah, ah, ah. Sana yemek vereyim mi dostum? Ulan sen bunu yemiyor musun? Hayır, bana aşık oldu. Ha bir dakika, biz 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 maden yapacaktık. Arkadaşlar. Ş- şeyimizi çok. Adı ne, demir. O yüzden maden yapacağız. Ar- arkadaşlar bu arada yanımda Yusuf yok arkadaşlar. O şey. O uyuyordu, çağıramadım arkadaşlar Yusuf'u. O yüzden. Aha lan, oha. Ha bu ne? Kendi kendine gidiyor. Bırak, bakın arkadaşlar ben bıraktım. Tövbe tövbe. Yes tamam. No. Tövbe tövbe. Vermezsin. On bak yemin ederim bu, bu oyunu silerim. Ama yemin ettim. Hoş ben seni var ya. Ayıptır günahtır ya. Ha, ne oluyor lan?
Tövbe tövbe. Ben şuradaki nelerini kazıyım kazıyım. Ben, ben şuradakilerini kazıyım, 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 kazıyım.